Evet değerli arkadaşlar, 2024-2025 öğretim yılı hayırlı olsun. 10. sınıf olarak artık lisede bir basamak daha ilerlediniz. Artık sona doğru yaklaşıyorsunuz. Bu sene de bittikten sonra ciddi bir üniversite hazırlık heyecanıyla 11 ve 12'yi tamamlayacağız. Ondan sonra da üniversitemize gideceğiz. 10. sınıf burada önemli. Özellikle TYT ayağında bu konulara ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla burada sanki hiçbir şeyi kaçırmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Sizler için hazırladığımız bu video programında, bu video özel derslerde şunu yapacağız. Haftada bir konu anlatımlarımızı yapacağız. Buna paralelde ÇAP Yayınları'nın 10. sınıf Anadolu Lisesi fasiküllerinden testleri sırayla çözeceğiz. Ama ilk önce konu anlatacağız. Bir gün size müsaade edeceğiz testlere uğraşmanız için. Ondan sonra da test çözümlerini yayınlayacağız. Bu oynatma listesi üzerinde belli bir sırada olacak. Oradan hepsini rahatlıkla takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen 10. sınıfın ilk konusuyla isterseniz başlayalım. Elektrik ve manyetizma. Eğlenceli de bir konu esasında. Ortaokuldan hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Nedir buradaki olay dediğimizde buradaki olay şu. Artı ve eksi yüklü iki tane küremiz olsun. Bu artı ve eksi yüklü iki tane küremizi birbirine iletken bir telle bağladıktan sonra bu iletken telin üzerindeki yüklerin hareketine baktığımızda elektronların bu şekilde bunun üzerinden kayarak diğer tarafa gittiğini söylüyoruz. Çok da böyle de olmuyor esasında. Anlatacağım onu da. Burada olayı biraz şöyle düşünmenizi istiyorum. Şuradaki eksi küre, hemen şuradan bir el almak istiyorum kendime. Kusura bakmayın. Şunu alalım. Evet, kapatalım. Şöyle. Buradaki eksi küre ile buradaki artı küreyi siz böyle iletken bir telle birbirine bağladığınızda aslında bir taşı belli bir yükseklikten bıraktığınızda aşağı düşüyor ya. Dolayısıyla iletkenin üzerindeki yükler de bu şekilde hareket ediyor. Bu iletkenin üzerindeki pozitif elektronlar eksi küre ittiği, artı küre çektiği için bu küre üzerinde ne yapıyorlar? Düşüyorlar diyoruz. Yüksek potansiyel enerjiler alçak potansiyel enerjiye doğru hareket ederek düşüyorlar. Dolayısıyla iki nokta arasında ne var diyoruz? Potansiyel fark ya da gerilim. Potansiyel enerji değişti çünkü. Buna istinaden onu söylüyoruz. Peki bu düşüş sırasında hakikaten bu düşüş böyle, bu elektron buradan giriyor, top buraya mı gidiyor? Hayır. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. 1 amperlik bir akımın olduğu bir yerde 2 milimlik bir kabloda bir elektronun buradan çıkıp 1 santimetre gitmesi 8 saat. Öyle söyleyeyim size. Yani burada çok küçük kaplumbağadan bile daha yavaş hareket eden bir sistemden bahsediyoruz. Peki buradaki hareket düzenini, buradaki hareket düzeni şu arkadaşlar. Şuradaki topları düşünün. Buradaki en baştaki topu buraya sokmak istiyoruz. O yüzden ne olması gerekiyor? Bütün bu topların silsile halinde kayması. Bakın siyah top içeri girdi. En sondan ne çıktı? Mor top çıktı. Dolayısıyla bir kablo içerisindeki yükler de bunu bir hortumdaki suya da benzetebilirsiniz.
Doğru mu? Çeşmeyi açtığınızda en uçtaki su damlası ne yapacaktır? Çıkış gösterecektir. Yüklerin hareketi bu. Tam olarak da bu değil. Ama bu ayrıntıya sizinle girmeyeceğim şu anda. Orada harekette bir farklılık var. Esasında orada bir titreşim süreci var. Yaratılmış bir elektromanyetik dalga var. Bütün yüklerin bu elektromanyetik dalganın hareketinde toplu halde kayması var. Dolayısıyla ama bu ayrıntıya girmiyoruz. Biz ne olarak düşünüyoruz şimdi? Elimizde bir adet iletkenimiz var diyoruz. Bu iletkenimizdeki yükler bu şekilde ne yapmaya başlıyor? Düşmeye başlıyor. Ne zamana kadar? Bu küreler nötrleninceye kadar. Ama ben bunların nötrlenmesini istemiyorum ve bu yük akışının sürekli olmasını istiyorum. Kimyacılardan rica ediyoruz. Kardeşim diyoruz, bize öyle bir şey yapın ki buraya düşen elektronları tekrar diğer tarafa göndersin. Buna da ne diyoruz? Pil. Esasında kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren bir sistem kurgulamış oluyoruz. Böylelikle daha uzun süre bu kürenin negatif, bu kürenin ise pozitif yüklü kalmasını sağlayıp yüklerin düşüşünün sürekliliğini sağlıyoruz. Şimdi burada iki tane akım kavramından bahsediyoruz. Nedir bu iki tane akım kavramı? Birincisi çok sonraları ortaya çıkmış olan gerçek olan akım ne? Elektronların hareketinden yola çıktık. Buna ne diyoruz? Elektron akımı. Elektron. Ama eskiden elektronların hareket ettiği bilinmiyor. Pozitif yükler hareket ediyormuş gibi düşünüyordu. Onu da ne diyoruz? Bu tarafa doğru geleneksel akım. Dolayısıyla burada şunu söylüyoruz. Geleneksel akım artıdan eksiye doğru iken elektron akımı eksiden artıya doğru gerçekleşir. İkisinin artı eksi aynı. Çünkü o kablonun içerisinde bu artı eksi yükler bir elektrik alan, bir itme çekme bölgesi yaratıyorlar ve yükler bunun etkisinde hareket etmiş oluyor. Böylelikle akım elde etmiş oluyoruz. Şimdi akım, akım, akım dedik. Akım ne? Bir yerden geçen yüklerin sayısından bahsediyoruz. İki tane çok önemli kavram var burada. Bir akım, biri potansiyel fark. Hatırlarsanız potansiyel farkı şurada kullandım. Potansiyel fark. Bu her bir yükün pil tarafından kazanacağı enerjiyi ifade eder iki nokta arasında. Ya da bir direnç üzerinden, bir devre elemanı üzerinden geçerken kaybedeceği, harcayacağı enerjiyi ifade eder. Potansiyel fark o bir yükün enerjisindeki değişimi tanımlarken, yani enerjiyi bana söylerken, akım yüklerin adedini, yani kaç tane yükün geçtiğini bana söyler. Dolayısıyla bu iki kavramı birbirinden ayırın. Potansiyel fark geçti. Hayır, potansiyel fark geçmez. Potansiyel geçti, geçmez. Akım geçer.
Potansiyelde bu geçiş sırasında yüklerin enerjisindeki değişimleri hesapladığımız durumdur. Potansiyel enerji ya da potansiyel fark, enerji farkını, akımsa yüklerin adedini temsil eden bir durumdur diyoruz. Bunu şöyle kısaca bir özetleyecek olursak şuradaki elimizi de alalım. Bunu artık daha basit bir devre haline getirdik. Şu şekilde bir pil yaptık. Bu pilin şu kısmı artı, şu kısmı eksi. Buraya bir iletken tel bağladık. Bu iletken telin üzerinde yüklerin hareketinden bahsettik. Hangi akımı kullanacağız? Artık arkadaşlar hesaplamalarımızı yaparken geleneksel akımı kullanacağız. Yani elektronların değil, sanki pozitif yüklerin hareket ettiğini varsayacağız. Dolayısıyla burada şu geleneksel akımımızı pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğru ne yaptık? Tanımlamış olduk. Bu bir. Peki bu akım büyüklüğünü nasıl hesaplayacağız? Bakın buradaki iletkenin üzerinde geleneksel akımın yönünü de şöyle göstermiş olalım. Peki şuraya gelelim. Ben burada akımı nasıl hesaplayacağım? Bu iletkenin şuradan bir parça aldım. Onun şu kesit alanından hemen göstereyim. Bir saniyede geçen yük miktarı. Toplam ne kadar geçti yük? Q. Ne kadar sürede? Delta T. Q bölü delta T'den akım hesaplıyorum. Bunların birimlerini özellikle yazmadım. Birlikte yazalım istedim. Yük birimi daha önceden de hatırlayacak olursak Coulomb. 9. sınıfta gördük çünkü. Zaman birimini de SI birim sistemi temel büyüklük. Bakın zaman temel büyüklük. O da ne? Saniye. Akım birimi ise bu da temel büyüklük. Neye karşılık geliyor? Amper. Anlaştık mı? Yani bu devrede bana derse ki 3 amper akım var. Benim buradan anlayacağım şu. 3 kulomb yük geçiyor 1 saniyede. 1 saniyede 3 kulomb yük geçiyorsa 6 saniyede 18 kulomb yük geçer. Bu yorumları, bu orantıları doğru kurgulayabilmem için tanımlara hakim olmam gerekir diye düşünüyorum. Pilimizin iki ucu arasındaki enerji farkı, yani her bir yüke artı bir kulomb yüke sağlayacağı enerji ise bu pilin uçları arasındaki potansiyel fark tanımlar. Bu potansiyel fark, tekrar ediyorum, yüklerin enerjisini, akım ise yüklerin adedini belirtir bize. Devam edelim. Geldik. Burada bazı akım hesaplamaları yapılmış. Hemen bu akım hesaplamalarını isterseniz girelim. Neymiş topumuz ona bakalım. Şuradan şu kenardaki şeyi aşağıya doğru alıyoruz. İletkenlerden geçen yükleri vermiş, yönlerini vermiş. Bana diyor geleneksel akımın yönünü göster. Elektron akımının yönünü göster. Bir de akımların şiddetlerini karşılaştır. Yapalım. Birinci örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Ne var elimizde? Artı 6 kulomb. A, geleneksel akım bu tarafa doğru. Geleneksel Akım. Oraya geleneksel akım yazdık. O zaman artı yükler sol tarafa doğru gidiyorsa demek ki bunun üzerindeki eksi yükler de sağ tarafa gidiyor olabilir. Çünkü esasında bir iletkende serbest olan yükler sadece elektronlardır. Artı yükler hareket etmez. Ama biz bunu bilmiyorduk geçmişte. Dolayısıyla biz burada hemen geleneksel akım yönünün sağa doğru olduğunu, pardon, geleneksel akımın sola, elektron akımının sağa doğru. Peki büyüklük. Büyüklük kolay. Ne kadar yük geçmiş? 6 kulomb. Ne kadar sürede? 3 saniyede. 6 kulombu 3 saniyeye böldüğümüzde 2 amper burada akım varmış. Diğerine geldik. Yine pozitif yükleri vermiş. Artı 8 kulomb. Bu sefer ne tarafa doğru? Sağ tarafa doğru. Ben bundan sonra sadece geleneksel akımın yönünü göstereceğim arkadaşlar. Geleneksel akımımız. Hatta bunu I diye tanımlıyoruz. Sağ tarafa doğru olacak. 8 kulomb yük geçmiş 2 saniyede. 8 kulomb bölü 2 saniye ne yaptı? 4 amperde buradaki akıma karşılık geldi. Buraya geldiğimizde eksi 4 kulomb elektronların yönünü vermiş. İşte bu aynı zamanda elektron akımının yönü. Ama ben geleneksel akımı bulmak istiyorum. Tamam, bunun tersi. Bu tarafa doğru akım geçiyor. Geçen yükümüz ne kadar? 4 kulomb. Süre ne kadar? 8 saniye. 4 kulomb bölü 8 saniyeden neyi bulduk? 0,5 amper buradaki akım şiddetini bulmuş olduk. Ya da eksi 10 kulomb geçiyormuş 5 saniyede sağ tarafa doğru elektron olarak. Dolayısıyla yine geleneksel akımımız, yani akımımız sol tarafa doğru elektronların hareketiyle ters yönde ve akımımızın şiddeti 10 kulomb bölü 5 saniyeden ne yaptı? 2 amper yaptı. Katılarda tek yük hareketi vardır. Elektronlar hareket eder. Sıvı ya da gazlardan oluşmuş çözeltilerde ya da gaz deşarj tüplerinde ise hem elektronlarımız vardır hem de pozitif yüklü iyonlarımız vardır. Bunlar karşılıklı birlikte hareket ederler. Dolayısıyla burada iki yük de aynı anda geçeceği için benim burada akım hesaplaması yaparken dikkat edeceğim şey ne? Hemen bakıyorum. 2 kulomb bu tarafa sağa geçiyor. Eksi 4 kulomb sola doğru. Ben diyorum ki arkadaşım geleneksel akımı bir kere sağ tarafa doğru. Şu kesitten toplam ne kadar yük geçti ama artıydı eksiydi. Beni hiç alakadar etmez. Akıma karar verirken izleyeceğim yol şu. Kardeşim şurası cadde. Şurası ortadaki refüj. Buradaki araçlar sola gidiyor. Buradaki araçlar sağ tarafa doğru gidiyor. Buradan 5 araç gitsin. Buradan 3 araç gitsin saniyede. Bu yolda ters yönlü geçtikleri için 2 araçlık mı trafik var? 8 araçlık trafik mi var? 8 araçlık trafik var. Dolayısıyla elimizde bu şekilde zıt yüklü yükler zıt yönlerde hareket ediyorlarsa bunların toplamı kadar bir trafik söz konusu olacaktır bu kablonun içerisinde de. Dolayısıyla burada dikkat edeceğimiz yol benim için toplam ne kadar yük geçmiş ona bakıyorum. Artı 2, eksi 4 daha toplamda 6 kulomb yük geçmiş. 2 saniyede ne yaptı? 3 amper akım oluştu diyoruz. 3 amper akım oluştu. Hangi yöne? Gösterdim. Pozitif yüklerin hareket yönü aldım akımı. Elektron akımını isteseydi ters yön. Elektronların negatif yüklerin hareket yönü derdim. Hemen diğerine geldim. Bunda da aynı durum söz konusu. Karşılıklı hareket ediyorlar. Ve toplam 14 kulomb yük hareket ediyor. 7 saniyede 2 amperlik akımdan bahsediyorum. Pozitif yüklerin hareket yönünde de geleneksel akım yönümüzü alıyorum. Bunları belki ortaokuldan da hatırladınız diye düşünüyorum. Biraz kolay. Geldik. Peki akımı hesaplarken her zaman bana 3 kulomb 5 kulomb vermeyecek, öyle tam değer şeyler yok. Benim elektronlarım hareket ediyor kablonun içerisinde. Şimdi böyle bir örnekle çözelim istedim. Ne? Bir iletkenin kesitinden 4 saniyede 20 çarpı 10 üzeri 19 tane elektron geçiyormuş. Of. Bu bir elektronun yükü de 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb olduğuna göre akım şiddetini bulunuz. Akım şiddeti neydi arkadaşlar hatırlarsak? Geçen yük miktarı bölü geçen süre. Sürede problem yok. Süre 4 saniye. Yük ne kadar? Yük 20 çarpı 10 üzeri 19 tane elektronun yüküne karşılık gelir. O da 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19. Üslü sayıları hatırlıyorsak 10 üzeri artı 19 ve eksi 19 bunlar birbirlerini götürür. Değil mi? 10 üzeri 1, 0 kaldı. 10 üzeri 0 kaldı. O da 1 yapar. Ne kaldı burada? 20 bölü 4'ten 5. 5 çarpı 1,6'dan bu da ne yapar? 8 amperlik bir akım şiddetine karşılık gelir. Gayet de net. Bu şekilde yükleri de vererek bizden ne yapabilir? Akım şiddetini hesaplamamızı isteyebilir. Konu anlatımı içerisindeki örneklerimi biraz sınırlı tutuyorum. Çünkü bunun arkasında Çap Yayınları'nın 10. sınıf Anadolu Lisesi fasiküllerindeki kavrama testleri ve pekiştirme testlerinin çözümlerini yapacağım bir diğer videoda. Bir gün arayla koyacağız ama. Onları sıkı takip edin. Onları önce siz çözün, sonra benim çözümlerimi takip edin. Böylelikle çok daha iyi öğrenirsiniz. Devam edelim. Geldik bu işin anayasasına. Ohm yasası. Ohm dediğimiz Georg Ohm, Almandı yanlış hatırlamıyorsam. Ne yapmış bu adam? Potansiyel farkla akım arasındaki ilişkiyi bulmuş. Hatta iletkene de bağlı olduğunu bulmuş. Adamın ilk yaptığı deney şu. Diyor ki benim diyor, hemen ben tekrar bir el alacağım. Şuradan tamam kapatalım. Benim diyor, pardon, şöyle bir iletkenim var. Buna bir tane pil bağladım. Yani V potansiyel fark oluşturdum. Akımı 2V potansiyel farkı oluşturdum. Akım 2'ye. 3V oluşturdum. Akım 3'e. Dikkat edin. Potansiyel farkı artırdıkça bunun üzerinde geçen akımın da artış gösterdiğini fark ediyor. Nasıl artış gösterdiğini? Burada I ise burada 2I, burada 3I. Dolayısıyla grafiğe baktığımızda şurada da gördünüz mü? Bu grafikte eğim hiç değişmiyor. Ben bu gerilimi artırmama rağmen, potansiyel farkı artırmama rağmen akım da artıp şunun eğimi değişmiyorsa bu grafiğin eğimini ne değiştirebilir? Adamın birinci merak konusu bu. Diyor ki kullandığım bu iletkenin boyunu artıracağım. Daha büyük, daha uzun bir iletken kullanacağım ve aynı deneyi tekrar edeceğim işte. O daha uzun iletkenle bu deneyi tekrar ettiğinde bu sefer karşımıza şöyle bir şey çıkıyor grafikte. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Benim buradaki grafiğimin eğimi bu iletkenin fiziksel özelliklerine bağlı. Acaba bu fiziksel ne özellik ne olmalı? Biraz onun üzerinde düşüneceğiz az sonra. Hatta daha sonra bu iletkenin ne yapıyor? Kesit alanını artırıyor. Yukarıdaki yeşilin. Yukarıdaki yeşilin kesit alanını artırınca aynı deneyi tekrar ettiğinde bu sefer grafiğin eğiminin daha az olduğunu buluyor. Buradan elde ettiği şey şu. Demek ki diyor benim buradaki grafiğimin eğimi bu telin fiziksel özelliklerine bağlı. Peki bu fiziksel özellik acaba ne olabilir? Bir düşünelim isterseniz. Hemen elimize aldık. İletkenin boyu bu kadarken grafiğin eğimi buydu. Boyunu artırdım. Boyunu artırması yüklerin hareketini ne yapar? Zorlaştırır. Eğim arttı. Bakın iletkenin yüklerin hareketine daha çok engel olması durumunda eğim arttı. Kesiti artırıp yüklerin daha rahat hareket etmesi durumunda eğim azaldı. İşte bu grafiğin eğimi iletkenin yüklerin geçişine gösterdiği zorluktan yola çıkarak direnç olarak tanımlanıyor ve meşhur Ohm yasası. Artık perdeyi açabiliriz diye düşünüyorum. Sanırım anlaşıldı. Bu grafiğin eğimi bize arkadaşlar delta V bölü delta I, potansiyel fark bölü akımda, potansiyeldeki değişim bölü akımdaki değişim bize neyi veriyor? Bu iletkenin direncini eşittir R dersek ve bu işin anayasası. Bakın V eşittir I çarpı R. Bütün elektriği aynı Newton'un hareket yasalarında nasıl bütün hareketi, mekaniği F eşittir MA'ya bağlayabiliyorsak elektrikte de her şeyi V eşittir I çarpı R'ye, V'ra bağlayabiliyoruz. Bunu öğreneceksiniz. Buradaki birimlerin üzerinde duracak olursak bizim potansiyel farkımızın birimi volt.
Hatta şöyle yazacağım. Joule bölü Coulomb demektir. Yani bir yükün enerjisini temsil eder. Akım birimimiz amper. Direnç birimimiz ise ohm. Bu yasayı koyan arkadaşımızın kendi soyadı. Peki bir iletkenin direnci onun fiziksel özelliklerine bağlıysa, ben üzerine uyguladığım gerilimle onun direncini değiştiremiyorsam, acaba bu bağlı olduğu fiziksel özellikler neler olmalı? Çok basit. Boyu ve kesit alanı ve yapıldığı madde. Her maddenin bir öz direnci vardır. Nasıl bulunur? Bütün maddelerden gidersiniz. Şu şekilde şu kadarlık boyda alırsınız. Dersiniz ki bunun direnci X. Bunun boyunu 2 katına çıkarttığınızda direnç 2x olur. 3 katına çıkarttığınızda 3x kalır. 4 katına çıkarttığınızda 4x olur. Ya da üst üste koyup kesit alanını artırırsanız, tek daireyken iki daire oldu. Kesit alanını artırırsanız bu sefer de ne olur? Direnci azalır diyoruz. Şimdi buradan hareketle şöyle bir çalışacak olursak, benim iletkenimin direnci neye bağlıymış? Öz dirence çarpı boy bölü kesit alanı. Bana iletkeni verecek, öz direncini verecek, boyunu verecek, kesit alanı verecek. Çok da güzel yazılı sorusu olur bunlardan. Ne dersiniz? Ben de böylelikle iletkenlerin ne yapacağım? Dirençlerini hesaplayabileceğim. Hemen devam edelim. Aşağıda bununla ilgili bir örnek koymuşuz. Neymiş örneğimiz? Elimizde farklı boyutlarda iletkenlerimiz var. Bu iletkenlerin dirençlerini karşılaştıracağız. Şöyle bir yol izliyorum. Bir, diyorum ki birinci örneğim. Benim bu örneğimin direncine R dersem. Bu ne? Rho çarpı L bölü S. İkinci direncime geldiğimde bunun direnci Rho çarpı 2L bölü S. Öncekinin kaç katı? Öncekinin 2 katı. Dolayısıyla ben bunun direncinin ne olduğunu söyleyeceğim. 2R. Üçüncüsüne geldiğimde Rho çarpı 2L bölü 2S. İkiler gitti. İlk başlangıçtakine geri döndü. Direncim yine R oldu. Bir sonrakine geldim. Öz direnci iki katına çıkarttım. 2L bölü 2S. İkiler gitti ama total direnç iki katına çıktığı için burası da neye karşılık gelecektir? 2R'ye karşılık gelecektir. Böylelikle iletkenin direncini rahatlıkla ne yapabildik? Hesaplayabildik. Umarım burada sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Devam edelim. Elimizde 3 tane iletken varmış. Her birinin direnci R. Bunları bir ucuca ekle diyor. Bir de üst üste koy. Acaba yeni elde ettiğim iletkenin direnci için ne söyleyebiliriz? İleriki süreçte göreceğimiz seri ya da paralel bağlantı diye adlandırdığımız bir süreç var. Oranın temelini atacağız burada. Olay ne? Sen bu iletkenleri alıp da Bunları ucuca eklersem, birini bunun ucuna ekledim, diğerini de bunun ucuna ekledim. Benim R direncimden kaç tane oldu arka arkaya? 3 tane. İşte bu iletkenin direnci boyu artınca, iletkenin direnci boyu artınca ne oluyordu bakın? Artıyordu. Aynen öyle burada da. Boyu arttığı için ne oldu? Arttı. Direkt buradaki direnç 3R dedi. Ben buna ne diyorum esasında? Seri bağlama. Arka arkaya uluyorum. Ucuca ekliyorum. Bu şekilde bakın olaya. Tutup da ben bunu üst üste koyarsam, üst üste koydum şu şekilde ve burada dikkat edin, yaptığımız olay ne biliyor musunuz? Kesit alanı S idi. Bunu da koyduk 2S, bunu da koyduk 3S. Boyu aynı kaldı. Kesit alanı 3 katına çıktı. Ya kardeşim benim başlangıçta kesit alanı S, boyu L iken direncim Rho çarpı L bölü S idi. Şimdi burada Rho çarpı L bölü 3S. Dikkat edin, kesit alanı 3 katına çıktığı için yükler daha rahat hareket edeceği için benim iletkenimin direnci ne oldu? Azaldı. Dolayısıyla buradaki direncimiz ne oldu? R bölü 3. Bu da bizim bir sonraki adımda göreceğimiz, sonraki videolarda anlatacağımız paralel bağlantının temeli. Buna da dikkat edin. Geldik. Basit bir elektrik devresi. Buraya bir şey karışmış herhalde. Basit elektrik devresi yazıyor orada. Sanırım bunu şeyi hazırlarken notları şöyle yapalım. Gözümüzden kaçan bir aksilik olmuş. Basit elektrik devresi. Basit bir elektrik devresinde esasında temelde bilmemiz gereken şey şu. Kim enerji sağlıyor? Pil. Kim alıyor bu enerjiyi? Yükler. Ne yapıyorlar? İletkenin, direncin üzerinde ısıya dönüştürüyorlar. Lambanın üzerinde ışığa dönüştürüyorlar. Motorun üzerinde mekaniğe dönüştürüyorlar. Dolayısıyla buradan ne enerji aldılarsa burada onu harcıyorlar. Dolayısıyla bu devrede şu şekilde bir geleneksel akım oluştuysa her bir yük için her bir yük kazandığı V enerjiyi bu direncin üzerinden geçerken I çarpı R ne yapıyor? Isı enerjisine dönüştürüyor. Dolayısıyla benim kazandığım V enerjisi I çarpı R'ye ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bunu unutmayın. Bir devrede kazanılan enerji açığa çıkarılan enerjiye ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yoktan enerji var edemezsiniz. Şimdi bu mantıktan hareket edecek olursak geldik. 12 volt gerilim uygulamışım. 3 ohm direnç var. Akım şu şekilde dolanacak. Ne kadar olacak acaba? Hemen bakıyorum. 12 volt eşittir. Hatta I1 diyelim çarpı ne? 3 ohm. Dolayısıyla I1 akımı ne çıktı arkadaşlar? 4 amper. Birinci devrede ne kadar akım dolanıyormuş? 4 amper. Sonra ne yapalım? Biz burada direnci artıralım. Ya direnç artarsa yükün hareketi zorlaşır. Kolay kolay akamaz, kolay kolay gidemez. Dolayısıyla devrede akım şiddeti ne olacak? Azalacak. Ha, pilden kazandıkları enerji değişmediği için her bir yükün bu dirençle açığa çıkaracağı enerji değişmez. Ama devrede akım ne olur? Azalır. Dolayısıyla burada da yine şu şekilde akımın dolanacağını söylüyoruz. Pilin artı kutbundan eksi kutbuna dışarıda.
Hemen burada da yazıyoruz. 12 volt eşittir 6 çarpı I2 dersek I2 akımımız, birimlerini de yazsaydım iyiydi ama 2 ampere karşılık gelecektir. Hemen geliyoruz. Son örneğimizde bu sefer direnci artırmayacağım, uyguladığım gerilimi artırıyorum. 24 volt yapıyorum. Ne olacak? 24 volt gerilim eşittir 6 ohmluk direncin üzerinden I3 akımının geçmesini sağlar yine şu şekilde. Buradan da I3 akımı ne kadar olacaktır? Yine 4 amper. Dikkat edin. Direnç artarsa devrede dolaşan akım azalır. Direnç azalırsa artar. Potansiyel farkı artırırsanız devrede dolaşan akım yine ne olacaktır? Artış gösterecektir. Umarım buraya kadar anladık. Hemen geldik. Bir devrede bir iletkenin, bir direncin uçları arasındaki potansiyel farkı ve amper yani potansiyel farkı ve akımı ölçmek için iki cihaz kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi voltmetre. Nedir voltmetrenin özelliği dersek? Voltmetrenin özelliği şu. Direncin uçları arasındaki potansiyel farkını ölçeceğim. Evet. İki ucu arasında paralel bağlıyorum. Bunun üzerinden kesinlikle akım geçmiyor. Yani ana kolda dolanan akımım bu şekilde ana kolda dolanmaya devam ediyor. O kadar büyük ki potansiyel o voltmetrenin direnci, onun üzerinden akım geçmiyor. Dolayısıyla iki nokta arasındaki potansiyel farkını direkt ölçüyor. Anlaştık. Ama ampermetreye geldiğimizde direkt akım onun üzerinden geçmeli ki cihaz akımı ölçebilsin. Dolayısıyla onun direnci çok küçük olmalı. Devreye sanki bir direnç eklenmemiş gibi davranmalı ve devredeki ana kol akımını değiştirmeli ya da bağlı olduğu koldaki akımın değişmemesi gerekiyor. Dolayısıyla direnci de onun çok düşük diyoruz. Bunlar çok sık kullanacağımız iki tane devre elemanı. Ampermetreyi ölçüm yapacağımız kola, voltmetreyi de hangi iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçmek istiyorsak o iki nokta arasına paralel olarak ne yapıyoruz? Bağlıyoruz. Son olarak Reos'ta ayarlı direnç. Bakın şurada bir tane kol yapmış adam. Uzun da bir direnç. Bu kolu sağa sola hareket ettirdikçe direncin ne kadarını kullanacağınızı belirliyorsunuz. Mesela şurada tuttum. Bu devreye gelen akım şuradan, buradan geliyor. Şu kolun üzerinden geçip ne yapıyor? Devreyi takip ediyor. O yüzden ben bunu sağ tarafa doğru hareket ettirirsem kullandığım direnç miktarı ne olacaktır? Artış gösterecektir. Reos'ta direnci artır. Neye yarar? Şuraya bir tane ampul bağla, lamba bağla. Bu lambadan geçen akım şiddeti değiştikçe onun parlaklığı değişeceği için biz bunu nerede kullanırız? Evlerimizde. Daha loş bir ışık istiyorsak, daha parlak bir ışık istiyorsak bu dimer dediğimiz reostanın bir çeşidi. Onun ucunu döndürerek devrede dolaşan akımı değiştirip lambaların, avizelerin parlaklıklarını değiştirebiliyoruz. Şu da laboratuvarlarda kullanılan standart bir reosta modelidir diyorum. Arkadaşlar, yeni dönem tekrardan hayırlı olsun. Güzel bir başlangıç yaptık. Bir gün sonra ÇAP YAYINLARI 10. sınıf Anadolu Lisesi fasiküllerinde Kazanım testi, pekiştirme testi. İkisini de çözeceğim. Ama sizden ricam, önce siz çözeceksiniz. Benimle beraber yapamadıklarınızı kontrol edeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.